Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı bin yüz on beş kadrolu işçi alımında kura çekimine dair son bilgilere ve kura çekimi detaylarına yer vereceğiz. Ee, geçen haftalarda yayınlanan ilanda Milli Savunma Bakanlığı birçok şehirde istihdam etmek üzere kadrolu bin yüz on beş işçi alımı yapacağını duyurmuştu. yirmi bir Kasım tarihinde İşkur üzerinden yayınlanan duyuruya başvurular başlamış ve Cuma günü sona ermişti. Başvuruların sona ermesinden sonra e, adaylar kura çekimi için bekleyişe başladı. E, Milli Savunma Bakanlığı mülakatla yapılacak, yapacak bu alımı. Alınacak sayının dört katı kadar aday, e, asil aday yani mülakata çağrılacak kişi belirlenecek ve bunun dört katı kadar da, kadar da yedek aday belirlenecek. E, kuradan çık-, ismi çıkan adaylar başvuru için istenen belgeleri teslim ettikten sonra sözlü mülakata alınacaklar ve mülakatlarda başarılı olanlar Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde çalışabilecekler. E, belirlenecek dört katı yedek de şöyle olacak, yani asil adaylardan evraklarını teslim etmeyenler ya da başvuru şartlarını taşımadığı tespit edilenlerin yerine yedek adaylardan e, çağrılacaklar. E, kura çekimi sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. Yani sekiz Aralık iki bin yirmi iki Perşembe günü sabah saat onda başlayacak kura çekimi. Kura çekimi canlı yayını ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Canlı mı yayınlanacak yoksa e, sadece belirtilen adreste mi yapılacak? Ee, biz finans yedi nokta com olarak kura çekimini an be an takip edeceğiz. Ee, takipçilerimize haber vereceğiz kura çekimini. Açıklama kısmından mobil uygulamamızın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Finans yedi nokta com mobil uygulamasını indirerek Milli Savunma Bakanlığı kura çekimi canlı yayınından ve kura çekimi sonuçlarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.